Herkese merhaba, ben Şenol. Bugün artık bir soruyu cevaplamaya çalışayım. Sürekli olarak soruluyor. Bu Ark 2, Ark 2 olarak geçiyor. Öncelikle şunu bir anlayalım. Ark Survival Ascended yeni gelecek oyunun adı. Bu ayın sonunda gelmesi bekleniyor. Sitesini de şu an güncellemişler. Tamamen artık Play Ark'a girdiğiniz zaman belki giren olmuştur. Ark Survival Ascended olarak çıkıyor. Orada hayvanları falan tanıtıyorlar. Ark 2 diye bir şey yok şu anda. 2024'ün sonundan bahsediyor. Daha da gidebilir. Oralara hiç girmeyelim. O artık uçurum. Ark 2'yi unutun. Ark Remaster olarak da diyebilirsiniz. Çünkü işin özünde Ark Survival Ascended, Ark Survival Evolved neredeyse birebir aynısı. Görsel tamamen yenilenmiş. Bazı işte ekstra hayvanlar var. Haliyle Ark Survival Evolved'un ilk çıktığı zamanki gibi değil de daha tam çıkacakmışmış. Neyse, konularımız bunlar. Bununla birlikte Ark Omega'yı soracak olanlar var. <sighs> Valla babayı kestik. Daha sağlamı da var bir iki tane daha da. Hani son videoda da az çok görmüşsünüzdür. Artık hani benim kastığım şeylerden ziyade düpleyerek falan dalıyoruz. Bilmiyorum, belki bir final yaparım muhtemelen. Ama an itibariyle ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi bu araya bir tane Ark serisi sokmaya çalışsak ne oynayacağım? Geçtim. Bu ayın sonuna kadar çıkması bekleniyor. Çünkü hatta Steam'de de bazı sıkıntılar yaşamışlar. İşin özünde şu anda hiç Steam'de olmamasının sebebi, ben merak ettim çünkü daha Ark Survival Ascended yok şu anda Steam'de. Bu ayın sonu çıkacak diyorlar. Sözde Coming Soon yazabilmek için ki Steam'e koydun, Coming Soon yakında geliyor diyorsun değil mi? Tarih vermen gerekiyor 2 hafta öncesinden. Orada sıkıntı yaşıyorlar. Yani 2 haftaya ay bitecek ulan. Yani Coming Soon diye koysa, satışa çıkarsa sonra tam tarihini belirlemesi lazım. Tam tarihini belirleyemiyorlar. Niyeyse doğru düzgün içerikten de haber yok. Hala gameplay yok. Bu aralar yayın yapıp gameplay sunacaklarmış. Oyunda işte bakacaklar herhalde. Bilmiyorum nasıl yapacaklar. Oyun çalışıyor mu çalışmıyor mu Allah'a emanet. Oynanabilir olup olmayacağı da Allah'a emanet. Ama bu ayın sonuna kadar geleceği bekleniliyor hala. Hala kıvırmıyorlar. Baktım Twitter hesaplarına falan da baktım. Şu anlık yani Steam'de olmamasının sebebi o. Ama gelecek sözde. Sözde gelecek yani. Yersen diyeyim. Ne diyeyim? <laughs> Ben pek yemedim yani. Onunla birlikte sitesinde şöyle göstereyim size. Play Ark'a girdiğin zaman Ark Survival Ascended. Yeni gelecek hayvanlar ki bunların hepsi direkt ilk başta gelmiyor. Şu an açıkladıkları kadarıyla The Center getiriyorlar. Ki şeyler tek teknolojisi kadar varmış her şey dahil. Yani şu anda Center diyorum pardon. The Island. Ne anlatıyor? Kafam bulandı videolar izleye izleye. Ah, The Island. The Island geliyor. İkinci olarak Center Scorched arası gidip geliniyor. Scorched büyük oranda hazır deniliyor ama Center da gelebilir muhabbeti dönüyor. O daha kesin değil herhalde. Her yerde farklı bir şey söyleniyor. Ha, bu arada DLC'leri ilk başta satacaklardı. Bak, oyunu bir satacak. Evet, aynı oyun Unreal Engine'la yapılmış remaster'ı. Remaster'ları satıyorlar. Satacaklar. Üzerine DLC'leri de ayrı ayrı satacaklardı. Ki fiyat o biçimdi. Bayağı bir tepki gelince. Sonradan tamam DLC'leri satmıyoruz, oyunu 60 dolar yapalım dediler. Ona da millet bayağı lan aynı oyun sadece Unreal Engine'la değiştiriyorsun 60 dolar. Millet bayağı isyan etti. 45 dolara indirdiler. An itibariyle wikisinde de bu fiyat geçiyor abi. 44.99. Launch discount'u ile birlikte 30 kaça geliyor? 39.99. 40 dolara geliyor. Ya Türkiye fiyatı haliyle başka olur çünkü 40 dolar ilk başlangıçta alsam bile 1112 lira. Benim tahminim şimdi normalde oyunlar 10 lira civarı Steam'de söyleniliyor ama yeni çıkan oyunlar 10 liradan falan sayılmıyor abi. Yani 1000 liraya oyun var, adam 100 dolara mı satıyor oyunu? Satmıyor 100 dolara. 15 lira civarına galiba yenileri çıkartıyorlar. Yani o da bir de Steam'le oyun yapımcısı arasındaki anlaşmayla alakalı. Ya benim tahminim en kötü 600 lira olmaz diye düşünüyorum. Ya 490'larda çıkartırlar ya da 500'e gelse bile 500'ün başında falan bırakırlar. Ama 400'ün altında olacağını pek düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. Yani o konu biraz sıkıntılı. Sıkıntılı yani. Hayırlısı. Kim alabilir, kim alamaz ki Ark Survival Evolved'un bu arada serverlarını tamamen kapattılar bilmeyenler için. Official serverları tamamen kapandı. Artık Ascended'a geçiyorlar. Ona hazırlığı yaptılar. Çok ilginç hayvanlar var. Bunların az çok nerelerde geleceğini söylüyorlar. Hangi haritada gelecek vesaire. Bunların zaten bir süredir seçimleri devam ediyordu. Hangisini koyalım falan diye. Buraya sadece ikisini mi koymuşlar? Allah canınızı almaya. Galiba bir tanesi bu Scorched olması lazım ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Emin de değilim. Bunu şeye getirebilirler. %100 emin değilim. Hakikaten 50 farklı kafadan 50 farklı ses çıkıyor. Ben de kesin bir şey söyleyemiyorum. Yani kafalar çok karışık. Harbiden kafalar <laughs> çok karışık. Yani bunları da göz önünde bulundurursan şimdi ne yapacağım belli değil benim de. Doğal olarak. Hani bu seriye belki bir bölüm, belki iki bölüm daha çekerim.
Çünkü var orada Zodiac'ın şeyi var. İşte sağlamı var. Bundan sonra bir şey daha var. Ama odur yani. Ondan sonra buna kadar bekleyeyim diyorum mantıken. Hani araya geyik bir şeyler Ark'la alakalı ne çekebilirim? İnan aklıma bir şey de gelmiyor. Ark'ı zaten iyice gömüyorlar. Hatta ve hatta bu Steam'le olan anlaşmazsızlık sebebiyle Ark Survival Evolved oyununu direkt remaster olup çevirebilirler gibi muhabbet var. <clears throat> Artık bizdeki Ark Survival Evolved'ı DLC olarak getirip DLC'yi o paraya satıp oradan mı yürüyecekler? Nasıl bir mantık yürütecekler bilmiyorum. Öyle bir durumda söz konusu. Onu da aklınızda bulundurun. Neyse, merak edenler için <sighs> genel olarak burada yazıyor zaten neler yapacağı. Unreal Engine 5'te yapıyorlar zaten. Nvidia RTX D olayını bilmiyorum. RTX destekli olabilir. Multiplayer zaten haliyle. Asıl benim hoşuma giden cross platform modding. Zaten cross platform multiplayer olacak artık. PlayStation'la falan oynayamıyorlardı ya abi. PlayStation'lar çok soran vardı. Biz nasıl modlayacağız, biz nasıl modlayacağız. Bununla birlikte sen modla ya nasıl olacak emin de değilim. Oyunun içinde belki belli bir destek olur moda karşı. Nasıl yapacaklar onu bilmiyorum. Cross platform modding olayı çok sıkıntılar doğurur. Çok sıkıntılar doğurur ama oyunun hani ilk haftalarından itibaren direkt mod destekleri gelecekmiş. Yani mod yapanlar modları yapacaklarmış direkt ona. Zaten çok da bir şey değişmeyecek. İşin özünde baktığı zaman dediğim gibi aynı oyun olduğundan çok bir sıkıntı yok. New content diyor. Dediğim gibi birer tane hayvan yanında bir şey getirirler mi bilmiyorum. Emin değilim. Ha bu arada şunları zaten görmüşsünüzdür herhalde. Hani ağaç. Bunları ben Şenol Koç kanalında bakmıştım zamanında. Kaç şey oluyor herhalde. Bunlara yeni bir şey eklenmedi. Genel olarak soldaki eski, sağdaki yeni. Yani sanki biraz ya zaten olay ışık ya biraz da. Baktığı zaman RTX muhabbeti genel olarak ışık. Modellemelerde ama çok derin değişiklikler olmasa da var yani, var. Saman falan daha tatlı olmuş. Ya bu bayağı bir değişmiş zaten. Bunlarda öyle çok bir değişiklik ben göremedim abi. Yani Gama'yı açmış. Gama 2, Gama 3. Gamalamışlar abi. Gamalamışlar onu. <laughs> Dynamic Water. Abi bilmiyorum da yani bir Griffin falan suyun üstünde şu anda bile kasıyor. Bunların nasıl altından kalkacaklar benim kafam almıyor ya. Vallahi tahmin ediyorum düşüreceğiz yani ayarları başta. Adam olana kadar ama belli de olmaz tabii. Unreal Engine 5 için bayağı iyi diyorlar. Hani Çok daha sağlam görseli çok daha iyi performansla sunabiliyor tarzı muhabbetler var. Ne kadar doğrudur bilmiyorum. Onun dışında genel olarak işte oyunda olması gereken şeyleri söylüyor. Hani performans gain diyor Unreal Engine 5'te mesela, bu da burada söylüyor. Unreal Engine kendi reklamı bu arada bu. Hani söyleniyor. Nvidia'nın DLSS support'u var. Photo mode. Bu güzel olacak. Benim için en azından, bilmiyorum siz ne kadar sallarsınız da. Şu anda da teknik olarak komutta zamanı durdurabiliyorsun da düzgün gözükmüyor. Bununla herhalde düzgün gözükür. Tıklayacaksın, o anda donacak. Çıkacaksın istediğin açıdan istediğin thumbnail. Thumbnail. Olur yani. Dino Slash Baby Management QOL, yani kolaylaştırmalar olacakmış. Mesela şeyi okudum bir yerde. Hayvanın çantasını açmanın daha kolay yolu falan, ne alakaysa anlamadım. Zaten rahatlıkla açılabiliyor. Hani oyun içeriğinde de bayağı bir kolaylaştırmalar olacak. Anlatabiliyor muyum? Ya bir şekilde paranın karşılığını almak lazım yani. New Creature'lar diye burada şu anda al işte 5 tane sunmuşlar. The Center, Ragnarok, Scorched Earth, Extinction, Aberration. Island'da yok mu şimdi harbiden? Belki de, emin değilim yani. Bunun resmi falan var mı? Ha, balık geliyor. Evet, tamam hatırladım. Center'da dedim balık mantıklı mantıklı demiştim. Neyse, bunlara derinlemesine zamanla bakarız. Dediğim gibi bunları ne zaman aralıklarıyla getirecekler bilmiyorum. Orijinali gibi yıllara sermeseler de benim işime gelecek abi. Atıyorum The Island'ı getirecek. 2 ay 3 ay sonra inşallah düzgün çalışırsa. Tutacak işte tahmin ediyorum The Center. Belli olmaz. Belki Scorched Earth'ü getirecek. Öyle öyle gidecek. Şu anda listedekiler bunlar. Ama denilene göre tamamını getireceklermiş. Full artı full. Ha, burada da aynı resimler var. Neyse, genel olarak durum bu. Yani ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Sürekli olarak Ark 2 diye soruyorlar bir de. Ark 2 diye bir şey yok. Ark Survival Ascended ne zaman geleceğini kimse bilmiyor. Steam'e bile koyamamışlar. Çünkü kendileri bile bilmiyorlar. Ne kadar oynanabilir olacağını da bilmiyorum ama zorlayacağız tabii. Büyük ihtimalle geldiği gibi Twitch'te yayınlarda full artık ne kadar süre giderse onu oynarım. Aynı şekilde YouTube'a da oradan yürürüz yani. Yani benim işim bu zaten. Haliyle geldiği gibi oynarım. Ama hem fiyat için moral bozacak hem de performans için moral bozacak. Yani şu an çok açık. Atlas'ta yaşadık bunları. Çok açık yani. Çok açık. Problemli olacak. Haberiniz olsun. Ama diğer taraftan yine ufak bir hype fena da olmaz. Baktığın zaman çok daha iyi görsellerle, özellikle çimleri falan benim bayağı geriyordu. YouTube'da özellikle çok kötü çıkıyordu. Unreal Engine 5'te çekilen videolar çok çok daha iyi oluyor. Hani görsel olarak çok daha tatlı olacak.
Oynanış olarak çok daha eğlenceli hale getireceklermiş. Ekstra içerik de diyorlar. Bakalım, sömürürüz. Sömürürüz efendim. Onun dışında diyebileceğim başka bir şey yok. Videonun altında yorumlarda soracağınızı sorarsınız. Oradan cevaplarım elimden geldiğince. Ki bilenler cevaplayabilirsiniz. Bugün öğle saatinin videosu bu. Zaten bu ara kusura bakmayın da Twitch'te 2 günde 17 saat yayın yaptım. Biraz fazla gömüldüm oraya, Stardew Valley. Acayip sardı bu aralar. Onun için çok da vaktim de kalmadı yani. Evet efendim. Bugünlük de bu videoluk da bu kadar diyelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.